Şener Şen, Türk sinemasının unutulmaz karakterlerine hayat vermiş, her rolüyle izleyicilerin hafızalarına kazınmış usta bir aktördür. Kendine has oyunculuk stili ve doğal performansıyla sinema tarihinin en ikonik filmlerine imza atmıştır. Adana doğumlu olan Şener Şen, tiyatro kökenli bir oyuncu olarak kariyerine başlamış ve zamanla Türk sinemasının en önemli isimlerinden biri haline gelmiştir. Tiyatrocu bir aileden gelen Şen, sanat hayatına ilk adımlarını İstanbul şehir tiyatrolarında atarak tiyatro eğitimini ve pratiğini burada sürdürmüştür. Sinema kariyeri boyunca Züğürt Ağa, Muhsin Bey, Eşkıya gibi birçok başyapıtta rol alarak özgün karakterleriyle Türk sinemasına damgasını vurmuştur. Şener Şen, Türk sinemasının en değerli aktörlerinden biri olarak zengin filmografisi ve başarılı performanslarıyla adından sıkça söz ettirir. Kendine has oyunculuk tarzı ve karakter derinliğiyle her rolün hakkını veren Şen, birçok filmi Türk sinema tarihinin klasikleri arasına taşımıştır. Şener Şen, sanat yolculuğuna İstanbul Belediyesi şehir tiyatrolarında başlamıştır. Tiyatro sahnesine olan tutkusunu babasının izinden giderek sinema sektörüne adım atmaya tercih eder ve başta radyo tiyatroları olmak üzere çeşitli tiyatro oyunlarında rol alır. Ancak tiyatro oyunculuğundan elde ettiği gelir onun geçimini sağlamak için yeterli olmayınca maddi gereksinimlerini karşılamak amacı ile sinema dünyasına giriş yapmak zorunda kalır. Dublaj alanındaki tanıdıkları aracılığı ile küçük roller ve figüranlık yaparak sinemaya ilk adımlarını atar. İlk yıllarında sinemada çeşitli figüran rollerine bürünen Şener Şen, bu dönemde dans ederek ya da ana karakterlere figüran olarak sinema dünyasında var olmaya çalışır. Ancak sanat hayatındaki asıl çıkışını bin dokuz yüz yetmiş beş yılında Ertem Eğilmez'in yönetmenliğindeki klasikleşen Hababam Sınıfı filmindeki unutulmaz Badi Ekrem karakteriyle yapar. Bu filmdeki başarılı performansı onu Kemal Sunal ile birlikte Türk sinemasının en sevilen ikililerinden biri haline getirir ve ikili Süt Kardeşler, Şabanoğlu Şaban, Tosun Paşa, Kibar Feyzo, Çöpçüler Kralı ve Davaro gibi pek çok gişe rekorları kıran filmde bir araya getirir.
Bu filmler Şener Şen'in oyunculuk kariyerinde önemli bir dönüm noktası olur ve onu Türk sinemasının vazgeçilmez isimlerinden biri haline getirir. Şener Şen yirmi altı Aralık bin dokuz yüz kırk bir'de Adana'da marangoz Ali Şen'in evladı olarak dünyaya gelir. Eğitim hayatına Kepirtepe Köy Enstitüsü'nde devam eden Şen, mezuniyetinin ardından Kocaeli'nde öğretmenlik yapmaya başlar. Ancak sanat aşkı onu İstanbul'a, belediye şehir tiyatrolarının sahnelerine sürükler. Burada oyunculuğa ilk adımlarını atan Şen, babası gibi sinema dünyasına atılmak yerine tiyatroya gönül verir. Şen'in sinemaya geçişi maddi zorluklar ve figüranlık teklifleriyle şekillenir. Özellikle Hababam sınıfındaki Badi Ekrem karakteriyle seyircinin gönlünde taht kuran Şen, Kemal Sunal ve İlyas Salman ile birlikte oynadığı filmlerle tanınır. Ancak bin dokuz yüz seksen dört yılında Şen için yeni bir dönem başlar. Anadolu piyasasının baskısı ve Arzu Film ile Ertem Eğilmez'in desteğiyle başrollerde yer almaya başlar. Başrollerde oynamaya karar verdiğinde halkın beğenisinin aksine kendi tercihi olan Namuslu filmiyle yeni bir yol çizer. Ali Rıza Bey karakteri ile dürüstlüğü ve işine bağlılığıyla dikkat çeken bir karakteri canlandırır. Film, beklenenin aksine büyük bir başarı elde ederek Şen'in sinema kariyerinde yeni bir sayfa açar. Artık daha temiz yürekli, iyi niyetli karakterleri canlandırmaya başlayan Şen, Züğürt Ağa, Milyarder ve Muhsin Bey gibi filmlerde önemli roller üstlenir. Müzikallerde de yer alan Şen, Ertem Eğilmez'in Arabesk filminde Müjde Ar ile başrolü paylaşır ve film büyük ilgi görür. bin dokuz yüz doksan altıda Eşkıya filmiyle Türk sinemasında çığır açan bir başarıya imza atar. Şen, İkinci Bahar dizisinde Gaziantep'li kebapçı Ali Haydar'ı canlandırarak Türkan Şoray ile unutulmaz bir ikili oluşturur. Türk sinemasında Şener Şen'le ilgili bir kitap da kaleme alınır. Sanatçının kariyerine dair kapsamlı bir analiz sunar. Gönül Yarası filmindeki emekli öğretmen Nazım karakteriyle Altın Portakal'da en iyi erkek oyuncu ödülünü de kazanır.
Şen, Kabadayı, Av Mevsimi ve Yol Ayrımı gibi filmlerde de rol alarak oyunculuk kariyerini zenginleştirir. iki bin on altıda Cumhurbaşkanlığı Kültür Sanat Büyük Ödülünü alırken sanatın ve hikayelerin toplumsal barışa katkısına inancını vurgular. Şen, özel hayatında iki evlilik yapmış ve bu evliliklerden bir kız çocuğu babası olmuştur. Sanatı ve karakteriyle Türk sinema tarihine damga vuran Şen, özgün rolleri ve ustalığıyla hafızalarda yer edinmeyi başarmıştır.